Ey nefsim ve ey namazın kıymetinden gafil olan kişi! Namaz ne kadar kıymetli ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir zahmetle kazanılır. Hem namaz kılmayan adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'î anlamak istersen, şu temsili hikâyeciye bak, gör. Bir zaman büyük bir hakim iki hizmetkârını her birisine 24 altın verip 2 ay uzaklıktaki has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Ve onlara emreder ki, şu 24 altını yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri satın alınız. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem tren, hem de uçak bulunur. Sermayeye göre binilir. İki hizmetkâr bu dersi aldıktan sonra giderler. Onlardan birisi bahtiyar idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde de efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden 1000'e çıkar. Öteki hizmetkâr ise bedbaht ve serseri olduğundan istasyona kadar sermayesi olan 24 altından 23'ünü sarf eder. Kumara mumara verip zayi eder. Geride bir tek altını kalır. Arkadaşı ona der: Yahu, şu tek liranı bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Hem bizim efendimiz kerimdir. Belki sana merhamet eder, ettiğin kusuru affeder. Seni de uçağa bindirirler. Bir günde ikamet yerimize gideriz. Yoksa 2 aylık bir çölde aç, yayan ve yalnız gitmeye mecbur olursun.
Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip geçici bir lezzet için sefahete sarf etse, gayet akılsız, zararlı ve bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim! Temsildeki o hakim, Rabbimiz ve yaratıcımız olan Allahü Teala'dır. O iki hizmetkâr yolcu ise biri dindar kişidir ki namazını şevkle kılar. Diğeri ise gafil ve namazsız insanlardır. O 24 altın ise 24 saat olan her gündeki ömürdür. O has çiftlik ise cennettir. Bir günlük uzaklıktaki o istasyon ise kabirdir. O seyahat ise kabre, haşre ve ebede gidecek beşer yolculuğudur. Kişiler ameline göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu farklı derecelerde giderler. Bir kısım takva ehli şimşek gibi 1000 senelik yolu bir günde geçer. Bir kısmı da hayal gibi 50.000 senelik bir mesafeyi bir günde giderler. O bilet ise namazdır. 5 vakit namaz ve abdest için bir tek saat kâfi gelir. Acaba 23 saatini şu kısacık dünya hayatına sarf eden ve o uzun ebedî hayatına bir tek saatini sarf etmeyen kişi ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder ve ne kadar akla ve hikmete zıt hareket eder anlaşılmaz mı?
Halbuki namazda ruhun, kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Zira namazı sayesinde kişi şu alemlerin Rabbi olan Allah'a dayanır ve ona sığınır. Ruhu, aklı ve kalbi her korkudan ve sıkıntıdan kurtulur. Adeta namazı ona şöyle nasihat eder: Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara zillet gösterip minnet çekme. Onlara el ovuşturup boyun eğme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında ve her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun. Hem namaz öyle bir definedir ki namaz kılan kişinin diğer mübah işleri ve dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Bu surette bütün ömür sermayesini ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette bakileştirir. Evet, namaz kılan kişi elbisesini giyerken setre avrete niyet etse, elbisesini giymesi ona bir sevap olur. Yemek yerken veya uyurken ibadet için bedeninin kuvvet bulmasına niyet etse, yemesi, içmesi ve uyuması bir nevi ibadet olur. Bunlar gibi namazı sayesinde bütün işleri güzel bir niyetle ibadet hükmüne geçer. Bu ne büyük bir definedir.